Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu hareket. Önce hareketle ilgili bazı tanımları öğrenelim. Ee, ilk tanımımız konum. Konum burada da görüldüğü gibi X harfiyle gösterilir ve vektörel bir büyüklüktür. Bir hareketlinin seçilen başlangıç noktasına olan yönlü uzaklığıdır. Birimi ise metredir. Örneğin şekilde gördüğümüz K arabasının buradaki sıfır konumunda kabul ettiğimiz ağaca göre konum vektörünü çizmek istersek, e, referans noktası kabul ettiğimiz yerden araca doğru şekildeki gibi bir vektör çiziyoruz. Şekilde çizdiğimiz kırmızı vektör burada e, L aracının konum vektörüdür. Bunu X D şeklinde gösterebiliriz. Burada konum vektörünün değeri ise şekildeki gibi şiddetini yazarsak on metre uzağında olduğundan dolayı şekildeki gibidir. Aynı şekilde K arabasının konum vektörünü de çizmek istersek şekildeki ağaçtan eksi yönde, L'ye göre ters yönde ve şekildeki uzunluk kadar e, ileride bulunuyor. Dolayısıyla K'nın konum vektörü de şekildeki gibi mavi ile çizilen vektördür. Değerini ifade etmek istersek de e, yirmi metre uzağında olduğunu şekildeki gibi yazabiliriz. Sıradaki tanımımız yer değiştirme. Öncelikle e, buradaki delta x diye gösterdiğimiz e, sembolün başındaki delta'yı konuşursak eğer, fizikte delta sembolüyle değişimleri gösteriyoruz. Örneğin delta t dediğimizde sıcaklıktaki değişim, delta küçük t diye yazdığımızda zamandaki değişim, delta L diye yazdığımızda boydaki değişim. Yani delta bize değişimi ifade ediyor. X ise biraz önce gördüğümüz gibi konumu ifade ediyor. Dolayısıyla delta x diye yazdığımızda konumdaki değişim burada anlaşılmalıdır. Yer değiştirme hareketlinin son konumu ile ilk konumu arasındaki yönlü uzaklıktır. Bu da görüldüğü gibi yine vektörel bir büyüklüktür ve birimi metredir. Eğer bir hareketlinin yer değiştirmesini bulmak istiyorsak son konumundan ilk konumunu vektörel olarak çıkardığımızda yer değiştirmesini bulabiliriz. Fakat pratik olarak bu şöyle de yapılabilir. Hareketlinin ilk konumu şekilde görülen artı on beş olsun. Son konumu da şekildeki eksi on beş konumu olsun. Bu durumda biz ilk konumundan hareketlinin son konumuna doğru şekildeki gibi bir ok çizdiğimizde bu çizdiğimiz ok K'nın bize yer değiştirme vektörünü verir. Şekildeki gibi K'nın ok yönünde ve bu uzunluk kadar yer değiştirdiğini söyleyebiliriz. Buna göre şekildeki yer değiştirmenin büyüklüğü de on beş, beş daha yirmi metre olacaktır. Demek ki yer değiştirmeyi bulmak istiyorsak ilk konumdan son konuma doğru ok çiziyoruz. Bu şekilde çıkan vektör bize hareketlinin yer değiştirme vektörünü veriyor. Ee, yer değiştirme ile ilgili şeklimizi inceleyelim. Ee, bu çünkü önemli bir nokta. Şekildeki K hareketlisi e, bu şekilde hareket ederek görülen noktaya geliyor. Eğer bize burada K'nın e, bu noktadan şekildeki noktaya gelmek için ne kadar yol aldığı sorulursa bu tekerlerinin ne kadar döndüğüyle ilgili bir şeydir. Burada alınan yol, alınan yol otuz metre artı kırk metre yani yetmiş metredir. Fakat bize eğer ne kadar yer değiştirdiği sorulursa tek yapmamız gereken e, ilk başlangıçta bulunduğu noktadan son bulunduğu yere doğru şekildeki gibi bir vektör çizmektir. Yani K hareketlisi buradan buraya geldi şeklinde çizdiğimiz e, ok işareti bize K'nın yer değiştirmesini vermektedir. Buna göre yer değiştirme vektörünü şekildeki gibi ifade edebiliriz. Yer değiştirmesinin büyüklüğü ise şekilde görüldüğü gibi üç, dört, beş üçgeninden otuz, kırk, elli metre şeklinde bulunabilir. Demek ki bize burada alınan yol sorulursa cevabımız yetmiş metre. Fakat yer değiştirme sorulursa bunun değeri de görüldüğü gibi elli metredir. Yani dünyanın etrafında eğer bir hareketli buradan hareketine başlayıp da dünyanın etrafında bir tam tur atarak tekrar harekete başladığı noktaya gelirse, hareketlinin ne kadar yol aldığı bize sorulursa, dünyanın etrafında bir tam tur attı, tekerleri bu kadar döndüğünden dolayı dünyanın çevresi kadar yol almıştır ki bu da otuz bin kilometredir. Fakat hareketlinin ne kadar yer değiştirdiği bize sorulursa, hareketli başladığı noktaya geri geldiğinden dolayı yer değiştirmesi sıfır olacaktır. Sıradaki tanımımız hız. Bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirmesine hız diyoruz. Hız yine vektörel bir büyüklüktür ve birimi metre bölü saniyedir. Yani bir hareketlinin eğer hızından bahsedilirken eksi yönde on metre bölü saniye deniliyorsa demek ki hareketli eksi yönde yer değiştirecek ve on metre bölü saniye ifadesinden de şunu anlayacağız. Demek ki hareketli saniyede on metre yer değiştiriyor. Yani her saniye geçtiğinde hareketle on metre, on metre yol alarak yoluna devam ediyor. Bunu anlayacağız. Buna göre eğer hızı tanımlarsak hız yer değiştirmenin bu yer değiştirme için gerekli olan zamana oranıdır. Yani delta x bölü delta t şeklinde ifade edebiliriz. Biraz önce delta x'i nasıl bulduğumuzu öğrenmiştik. Son konumdan ilk konumu çıkarıyoruz. Süre de aynı şekilde t iki eksi t bir şeklinde bulunduğunda bunların oranı bize hareketlinin hızını verecektir. Sürat bir hareketlinin iki nokta arasında aldığı yolun hareket süresine oranıdır. Dikkat edelim burada bakın. E, iki nokta arasında aldığı yolun hareket süresine oranı. Fakat biraz önce hızın e, buradaki tanımını yaptığımızda yer değiştirmenin zamanı oranıydı. Burada ise alınan yolun zamanı oranı. E, bu iki nokta arasında alınan yol cismin hareket yörüngesinin uzunluğudur. Bu nedenle sürat kavramında yön ve doğrultunun önemi yoktur. Sürat skaler bir büyüklük olup e, formülü de sürat eşittir yol bölü zamandır. Aynı şekilde birim olarak da yine metre bölü saniyeye eşittir. Örneğin bir aracın e, kadranının gösterdiği değer e, o anda hareketlinin süratini bize vermektedir.
Ortalama hız ise doğrusal bir yörüngede hareket eden cismin toplam yer değiştirmesinin bu yer değiştirme süresine oranıdır. Yani şekilde görüldüğü gibi toplam yer değiştirme bölü toplam zaman şeklinde yazdığımızda hareketlinin ortalama hızını bulabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ortalama hız vektörel bir büyüklüktür ve dikkat edelim yine alınan yolu zamana oranlamıyoruz. Yer değiştirmeyi zamana oranlıyoruz. Yani biraz önceki örneğimiz üzerinden konuşursak eğer dünyanın etrafında bir tam tur atan e, hareketli tekrar başladığı noktaya geri geldiğinde diyelim ki bu hareketi yapmak için sürekli saatte yüz kilometre hızla gitmiş olsun. Hep yüz kilometre hızla gidip dünyanın etrafında bir tam tur atıp tekrar başladığı yere geldiğinde yer değiştirmesi sıfır olacağından dolayı burada ortalama hızı da sıfır bölü geçen zaman ne olursa olsun sonuçta ortalama hızı yine sıfır olacaktır. Ama hareketlinin bize burada sürati sorulsaydı eğer hareketli hep yüzle gittiğinden dolayı e, buradaki sürati yüz olacaktı. Bunu bir örnekle daha iyi anlayalım. İstanbul ile Isparta arasındaki mesafe kuş uçuşu üç yüz seksen kilometredir. Bu iki şehir arasındaki karayolunun uzunluğu ise beş yüz doksan beş kilometredir. İstanbul'dan Isparta'ya yedi saatte giden bir aracın sürati ve hızı kaç kilometre bölü saattir? Öncelikle haritada şekildeki gibi Isparta ile İstanbul arasındaki uzaklığı gösterelim. Isparta'dan İstanbul'a doğru olan şekildeki gibi e, kuş uçuşu olan mesafe üç yüz seksen kilometre. Fakat karayoluyla gittiğimizde ise buradan harekete başlayan bir hareketle e, dağların etrafından dolanarak şekildeki gibi bir yol alarak oraya gittiğinde tekerlerinin döndüğü ve tekerlerinin aldığı yolu düşündüğümüzde o da beş yüz doksan beş kilometre olarak verilmiş. Yani şu anda hareketli Isparta'dan İstanbul'a gittiğinde eğer bize ne kadar yer değiştirdiği soruluyorsa yer değiştirmesi üç yüz seksen kilometre. Fakat ne kadar yol aldığı bize soruluyorsa aldığı yol ise şekildeki gibi beş yüz doksan beş kilometredir. Şimdi aracın bize sürati soruluyorsa eğer biraz önce de öğrendiğimiz gibi sürat eşittir alınan yol bölü geçen süreyi de hareketli beş yüz doksan beş kilometre yol aldı ve bunu yedi saatte yaptı. İkisini oranladığımızda süratini seksen beş kilometre bölü saat olarak şekildeki gibi hesaplayabiliriz. Fakat hareketlinin hızı bize soruluyorsa eğer hız eşittir e, yer değiştirme bölü zamanda. Hareketli burada üç yüz seksen kilometre yer değiştirdi ve bunu yedi saatte yaptı. Dolayısıyla buradan hareketlinin hızını yaklaşık olarak elli dört nokta üç e, kilometre bölü saat olarak bulabiliriz. Bu farkı bu şekilde pekiştirmiş olduk. Şimdi ivmeden bahsedelim. İvme bir hareketlinin birim zamandaki hız değişimine denir. Vektörel bir büyüklüktür ve birimi metre bölü saniye karedir. Ee, bir e, hareketlinin ivmesi bulunurken hareketlinin belirli bir zaman aralığı içerisindeki hızındaki değişimi e, o zaman aralığına böldüğümüzde delta V bölü delta T bize hareketlinin ivmesini verecektir. Hareketlinin hızındaki değişim hızının azalması ya da hızının artması şeklinde olabilir. Artan ve azalan hızlarda mutlaka ivme vardır. Fakat eğer hareketli sabit hızla gidiyorsa hızı değişmediğinden dolayı ivmesi de sıfırdır. Bununla ilgili e, iki bin yedi yılında Fen iki'de sorulmuş bir soru var. Aşağıdaki niceliklerden hangisinin birimi metre bölü saniye karedir? Biraz önce de gördüğümüz gibi ivmenin birimi metre bölü saniye kare olduğundan dolayı sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Hareketle ilgili bazı tanımları öğrendikten sonra şimdi de hareket çeşitlerine geçelim. Ee, biz burada doğrusal hareketi inceleyeceğiz ve doğrusal hareket çeşitlerinden birincisi düzgün doğrusal hareket. Düzgün doğrusal hareketin diğer ismi de sabit hızlı harekettir. Sabit hızlı hareket, hareketlinin e, hızının hiç değişmediği harekettir. E, buradaki bisikletliyi incelediğimizde bisikletlinin sıfır anından t anına kadar geçen t sürede delta x kadar yer değiştirdiğini görüyoruz. İkinci t süresi içinde hareketliyi tekrar incelediğimizde yine delta x kadar yer değiştirdiğini görüyoruz. Yani aynı sürede aynı yer değiştirmeyi yapıyor. Dolayısıyla bu hareketlinin hızının sabit olduğunu gösterir. Şekildeki gibi hareketlimiz sabit hızla hareketine devam ediyor. Konumuzun bundan sonraki bölümünde grafiklerle ilgili yorumlar yapacağımız için grafikleri çizmeden önce e, bu grafiklerle ilgili bazı bilgileri öğrenelim. Öncelikle e, sportif yarışmalarda birincilik, ikincilik, üçüncülük kürsüsü olduğunu biliyoruz. E, eğer biz elimizdeki konum zaman grafiği, hız zaman grafiği ve ivme zaman grafiğini buradaki birincilik, ikincilik, üçüncülük kürsüsüne koymak isteseydik eğer, e, birinciliğe konum zaman grafiği, ikinciliğe hız zaman grafiği, üçüncülüğe de ivme zaman grafiği şekildeki gibi konulabilirdi. E, Burada elimizdeki grafiklerle ilgili şöyle bir yorum yapmak mümkün. Eğer elimizdeki grafikten faydalanarak bir alt grafik hakkında yorum yapmak istiyorsak elimizdeki grafiğin eğimini almalıyız. Buna göre konum zaman grafiğinin eğimi hangi anda eğimini aldıysak hareketlinin o andaki hızını, hız zaman grafiğinin eğimi hangi anda eğimini aldıysak o andaki ivmesini ve ivme zaman grafiğinin eğimi de aşağıda herhangi bir şey olmadığından dolayı bize hiçbir şeyi vermeyecektir. Aynı şekilde eğer elimizdeki grafikten faydalanarak bir üst grafik hakkında yorum yapmak istiyorsak bu sefer de elimizdeki grafiğin alanını almalıyız.
Buna göre tekrar buradaki olayı incelersek eğer, e, ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hareketlinin hızını değil hızındaki değişimi, hız zaman grafiğinin altında kalan alan hareketlinin konumunu değil konum değişimini yani yer değiştirmeyi verir. E, konum zaman grafiğinin altında kalan alan ise bize hiçbir şey vermeyecektir. Çünkü görüldüğü gibi bir üst basamakta herhangi bir şey yok. Buna göre elimizdeki grafiklerin içerisinde en kullanışlı olanın hız zaman grafiği olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hız zaman grafiğinin hem eğimi hem de alanı bizim için kullanılabiliyor. Eğimi ivmeyi veriyor. E, görüldüğü gibi alanı da konumdaki değişimi bize veriyor. Buna göre eğer biz şimdi biraz önce anlattığımız sabit hızlı hareketin şekildeki gibi V hızıyla hareket etmekte olan hareketlinin e, konum zaman, hız zaman ve ivme zaman grafiklerini çizersek eğer bunlar şekildeki gibi olmalıdır. Bunları incelediğimizde hareketi şekildeki gibi basitleştirerek çizersek eğer hareketli sıfır anında sıfır konumunda, t anında x kadar yer değiştirmiş ve x konumuna gelmiş. Ee, bir dahaki t sürede x kadar daha yer değiştirerek iki x konumuna gelmiş. Konumu şekilde görüldüğü gibi t anında xt, iki t anında iki xt. Hareketlinin hızının hareket boyunca hiç değişmediğini söylemiştik. Dolayısıyla hız zaman grafiği de şekildeki gibi olmalıdır. Yani görüldüğü gibi sabit hızlı bir hareket yapmakta. iki t boyunca hızı hiç değişmemekte. Hızı değişmediğinden dolayı ivmesi de olmayacaktır. Çünkü ivme bize hızdaki değişim hakkında bilgi veriyordu. Görüldüğü gibi ivme zaman grafiği de şekildeki gibi olur. Biraz önce çizdiğimiz bilgiyi tekrar hatırlarsak eğer şekildeki gibi basamaklar çizmiş. Buraya konum zaman, buraya hız zaman, buraya da ivme zaman grafiğini koymuştuk. Şimdi bunun üzerinde eğer konuşursak aşağıya doğru indikçe e, elimizdeki grafiğin eğimi bir alttaki hakkında bilgi veriyordu. Mesela konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı vermeliydi. Gerçekten konum zaman grafiğinin eğimini aldığımızda eğim demek karşı bölü komşu demek. Bunu daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Burada karşısı iki x, komşusu da iki t olduğuna göre iki x bölü iki t. Buradaki ikiler sadeleştiğinde bu grafiğin eğimi x bölü t'dir. Bu x bölü t konumuzun başında da gördüğümüz gibi yol bölü zaman yani hıza eşit olan bir şeydi. Görüldüğü gibi konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyor. Aynı şekilde bu grafiği incelediğimizde eğimin sabit olduğunu görüyoruz. Yani hiç eğimde bir değişim yok. Eğim hız demek olduğuna göre eğim değişmiyorsa hareketin hızı da değişmiyor. Yani sabit hızda hareket ediyordur. Hatta buradaki eğim şekildeki gibi pozitif bir eğim. E, pozitif bir eğim olduğundan da hareketlinin artı yönde yer değiştirdiğini e, anlayabiliriz.
Diğer taraftan hız zaman grafiğinin eğimi de bize ivmeyi veriyordu. Burada hız zaman grafiğinin eğimi, e, şekildeki gibi bir doğrunun eğimi sıfırdır. Dolayısıyla eğimi sıfır olduğundan ivmenin de sıfır olması gerekir. Gerçekten de bakıyoruz, e, ivmesi sıfır. Aynı şekilde burada bir de yukarıya doğru hareket edelim. İvme zaman grafiğinin altındaki alan bize hızdaki değişimi verecekti. Burada ivme zaman grafiğinin altındaki alan sıfır olduğu için hızdaki değişimin de sıfır olması lazım. Gerçekten de baktığımızda hızın hiç değişmediğini görüyoruz. Hız zaman grafiğinin altındaki alan bize bir üst basamağı, yani yer değiştirmeyi vermeliydi. Burada hız zaman grafiğinin altında kalan alanı alırsak eğer, mesela sıfır t zaman aralığında hız zaman grafiğinin altında kalan alan, hareketlinin e, grafiği ile zaman ekseni arasına sıkışan bölgenin alanı demektir. Buna göre sıfır t zaman aralığındaki e, alınan yol, yani yer değiştirme buradaki dikdörtgenin alanı olmalıdır. V ile T'nin çarpımı bize buradaki dikdörtgenin alanını verir. Bunu da biz yer değiştirmeye eşitleyebiliriz. Aynı şekilde T iki T zaman aralığına baktığımızda da buradaki alan yine V ile T'nin, geçen süre çünkü iki T ile T'nin arasındaki fark e, yine T kadar olacağından dolayı yine yukarıdaki denkleme eşit olacaktır. Görüldüğü gibi hız zaman grafiğinin altında kalan alan da bize yer değiştirmeyi veriyor. Şimdi sabit hızlı hareketle ilgili şekildeki iki bin beş yılında çıkmış sorumuzu inceleyelim. Doğrusal yolda X, Y, Z otomobilleri değişmeyen hızlarla, yani sabit hızlarla K L yönünde gitmektedirler. K çizgisinden önce X görüldüğü gibi, sonra da Y ile Z aynı anda geçiyor. Yani buraya kadar olan bilgiler zaten şekilde görülebiliyor. L çizgisinden de önce Y sonra da X ile Z aynı anda geçiyor. Öncelikle burada e, şekildeki L çizgisine Y eğer diğerlerinden önce ulaşıyorsa, önce Y ile Z için düşündüğümüzde demek ki Y Z'den daha hızlı olmalı ki e, daha Z oraya ulaşmadan, mesela şekildeki gibi bir noktadayken Y oraya şekildeki gibi ulaşmış. X ise e, başlangıçta onlardan konum olarak daha önde olmasına rağmen görüldüğü gibi daha oraya ulaşamamış. E, buna göre hareketlilerden hızı en büyük olan Y hareketlisidir. Bunu şekildeki gibi yazalım. Sorumuza devam ettiğimizde e, X ve Z'nin de aynı anda geçtiğini görüyoruz. Yani Y buradan hareketine devam ederek geçtikten sonra bir miktar yoluna devam ettiğinde daha sonra oraya aynı anda X ve Z ulaşıyor. X ve Z başlangıçtaki konumlarına baktığımızda Z'nin daha geride olduğunu görüyoruz. Fakat bir süre sonra görüldüğü gibi aynı konumlardan geçiyorlar. Demek ki aynı sürede Z daha fazla yer değiştirdi. Buna göre Z'nin hızının da X'in hızından büyük olması gerekir. Buna göre sorumuzun cevabı E seçeneğidir.
Konumuzla ilgili önemli bir soru çeşidi de tren ve tünel tarzı olan sorulardır. Böyle sorularda e, basitçe yapmamız gereken üç tane şey var. Birincisi hareketlilerin e, ilk konumuyla son konumunu aynı şekil üzerine çizmek. Sorularda bazen şekil bir ve şekil iki diye ayrı ayrı verilse bile bunları aynı şekil üzerinde toplarsak takip etmemiz daha kolay olacaktır. İkincisi hareketlinin üzerinden kendimize bir nokta seçmeliyiz. Ee, seçmemiz gereken nokta hareketlinin üzerinde, e, önünde ya da arkasında herhangi bir nokta olabilir. Çünkü hareketli ne kadar yer değiştirirse üstündeki herhangi bir noktada aynı yer değişikliği yapacaktır. Burada üçüncü olarak da tavsiye edeceğimiz şey hareketlinin önünden ya da arkasından bir nokta seçmeniz. Çünkü bu durumda hareketlinin hareketini takip etmek daha kolay olacaktır. Buna göre şimdi sorumuzu okuduğumuzda hareketlilerin t eşittir sıfır anındaki konumları şekildeki gibi veriliyor. Ee, X Y trenlerinin ön uçları T bir anında, son uçları da T iki anında K L çizgisine varıyor. X treninin boyu L X, Y'ninki L Y olduğuna göre L X bölü L Y oranı kaçtır? Burada hareketlilerin sabit hızla ilerlediğini görüyoruz ve bir süre sonra K L hizasında X Y trenlerinin ön uçlarının karşılaştığını görüyoruz. Buna göre şimdi X trenini hareket ettirdiğimizde ön ucu K hizasına gelmesi için üç birim yer değiştirirken, Y treninin ön ucunun L hizasına gelmesi için iki birim yer değiştirmesi lazım. Dolayısıyla aynı sürede X üç birim yer değiştirdiğinden dolayı eğer onun hızına üç V denilirse Y iki birim yer değiştirdiğinden dolayı onun hız büyüklüğü de şekildeki gibi iki V'dir. Şimdi bunları hareket ettirelim. Şekildeki gibi bu K hizasına ön ucu geldi. Aynı şekilde Y treninin de e, şekildeki hizaya ön ucu geldi. Şimdi bundan sonra sorumuza devam ettiğimizde e, sonuçları da T iki anında K L çizgisine varıyorlar. Bunları da hareket ettirdiğimizde trenlerin son uçlarının K L çizgisine varması demek, konumlarının şekildeki gibi olması demek. Bu tren hareket ederek bu noktaya geldi. Şekildeki tren de hareket ederek bu noktaya geldi. Şimdi burada trenin önünden eğer bir nokta seçersek kendimize, çünkü öyle söylemiştik, hareketi tam olarak görebilmek için, anlayabilmek için tren üzerinden kendimize bir nokta seçelim ve mümkünse trenin önünden ya da arkasından bir nokta seçelim diye. Şimdi önünden bir nokta seçersek eğer önündeki noktanın t kadarlık bir sürede, yani T bir anından T iki anına kadar olan o arada, bu geçen süreye t dersek eğer, t kadar bir sürede ön ucunun şekildeki noktadan şekildeki noktaya geldiğini görüyoruz. Şimdi e, sabit hızda hareketteki formülümüze göre x eşittir v çarpı t idi. Burada hareketlinin hızı üç V, geçen sürede t olduğuna göre hareketlinin yer değiştirmesi şekildeki gibi üç V T olarak hesaplanabilir. Aynı zamanda Y'nin yer değiştirmesine bakarsak Y'nin ön ucu da bu noktadan bu noktaya geliyor. Onun da hız büyüklüğü iki V ve geçen süre T olduğuna göre ikisinin çarpımı iki V T'de onun aldığı yolu verecektir. Şimdi burada dikkat edilirse e, X treni ve Y treni ikisi için de geçerli. Biz X treni üzerinde anlatalım. X'in ön ucunun bulunduğu yere X'in arka ucunun geldiğini görüyoruz. Bunu sorularda çok sık karşımıza çıktığı için unutmayalım. Eğer bir hareketlinin ön ucunun olduğu bir yere bir süre sonra arka ucu geliyorsa hareketli tam kendi boyu kadar yer değiştirmiştir. Bu durumda şekildeki üç V T'lik uzunluk aynı zamanda X treninin boyuna eşittir. Zaten burada da görebiliyoruz çünkü bu nokta X treninin önü ve zaten X treninin arka ucunun da K L çizgisine geldiğini biliyoruz. Demek ki önüyle arkası arasındaki mesafe üç V T kadar. Aynı mantıkla Y treninin boyu da e, şekildeki gibi iki V T kadar olacaktır. Bize soru X'in Y'ye oranını sorduğundan dolayı üç V T bölü iki V T sorumuzun cevabı üç bölü ikidir. Şimdi e, bununla ilgili interaktif bir soru çözelim. E, şekilde görülen kırmızı K treni ve mavi L treni var. Bunların hız büyüklükleri verilmiş V ve iki V olarak. Bunlar şekildeki gibi başlangıçta tünelin girişinde bulunuyorlar. Biri şekildeki girişinde, diğeri de gördüğümüz girişte bulunuyor. Bunlar bir süre sonra hareket ettiklerinde e, K'nın ön ucu şekildeki noktaya gelirken L ise tünelden tamamen çıkıyor. Buna göre soru bizden e, K'nın boyu, L'nin boyu ve tünelin boyu hakkında yorum yapmamızı istiyor. Şimdi öncelikle animasyonumuzu oynatalım. Şekildeki gibi harekete başladılar. Görüldüğü gibi L treni tünelden tamamen çıktığı anda K treni de görüldüğü gibi e, tünelin çıkışına gelmiş oldu. Şimdi buna göre hareketlilerin boylarını kıyaslayalım. Öncelikle buradaki L treninden başlayalım. L treninin ne kadar yer değiştirdiğini anlayabilmek için üzerinden bir nokta seçiyoruz. Bu sorumuzda da L'nin arkasından bir nokta seçelim. Arkası şekilde görülen noktadan şekildeki noktaya geldi. Bu olayın t sürede olduğunu düşünürsek eğer, e, x eşittir v çarpı t formülüne göre hareketlimizin hızı iki v ve geçen süre t olduğuna göre iki v çarpı t'den yer değiştirmesini iki V T olarak bulmuş oluruz. Şimdi e, buna göre buradaki iki V T'lik uzunluğun neye karşılık geldiğine de dikkat edelim. Dikkat edilirse burası L treninin boyu X L, burası ise tünelin boyu yani X T. Buna göre biz X L ile X T'nin yani L'nin boyuyla tünelin boyunun toplamının iki V T olduğunu şekildeki gibi söyleyebiliriz.
Şimdi de K treninin üzerinde konuşalım. K treninin hareketini yine takip edebilmek için üzerinden bir nokta seçelim. Şimdi K treninin boyunu tam bilmediğimizden dolayı görüldüğü gibi nokta nokta olarak çizilmiş. K treninin üzerindeki noktayı trenin önündeki bir nokta olarak seçelim. K treninin önündeki nokta bu noktadan bu noktaya geldi. Yani yer değiştirmesini hesapladığımızda da hızı V, şekildeki formülde yerine koyuyorum. Geçen sürede T olduğuna göre K treninin yer değiştirmesi V T kadar. Dikkat edilirse K'nın ön ucu trenin bir girişinden diğer girişine geldiğinde tam tünel kadar yer değiştirmiş. Dolayısıyla biz burada K'nın hareketinden e, tünelin de boyunu hesaplamış olduk. Tünelin boyu V T kadarmış. Yani buradaki denklemimizde tünelin boyunun yerine V T yazabiliriz. E, X L yani L treninin boyuyla tünelin boyunun toplamı iki V T'ye eşit olduğuna göre o zaman L'nin boyu da yani L treninin boyu da iki V T olmalıdır. Burada K'nın boyu hakkında bir yorum yapmamız mümkün değil. Çünkü K'nın ön ucunu takip ettiğimizde görüldüğü gibi bu noktadan bu noktaya geldi. Fakat biz K treninin daha ne kadar devam ettiğini bilmeden de soruyu rahatça gördüğümüz gibi çözebiliyoruz. Yani K treninin boyu şekildeki kadar olsaydı, tünel kadar olsaydı ya da tünele sığmasa daha uzun olsaydı bile burada K'nın ön ucunun hareketine bakarak soruyu çok rahat çözebildiğimizden K treni hakkında, K treninin boyu hakkında yorum yapmamız mümkün değil. Buna göre sorumuzun cevabını yazarsak L treninin boyuyla tünelin boyu birbirlerine eşit fakat K treninin boyu için bir şey söylenemez.